Evim evim güzel evim. Ben geldim Burciş.
Bana ne?
Ne yemek yaptım bu gece? Vallahi kurt gibi acıktım. Bütün gün çalıştım ya.
Ya sana ne?
Aa, olmuyor ama böyle Burciş. Olmuyor böyle. Nasıl olsa annem yarın gelip seni ailenden bana isteyecek. Alış artık bunlara. Ben eve geldiğimde sofrada sıcak yemek bulmak isterim. Sen beni sofrada doyur. Ben de gece sana yatak odanda klarnet çalıp ruhunu doyurayım. Ne kadar fesatsın ya. Hep aklın oralarda yani. Burciş, karışma. Bende. Benim langırt masası nerede ya?
Ha o mu? Salonda çok yer kaplıyordu. Ben de eskiciye verdim gitti.
Kızım nasıl eskiciye verdim gitti? Ne işi var benim langırt masasının eskicide? Yepyeni langırt masasıydı o ya.
Ya sakin ol hayatım. Bedavaya vermedim. Bir dakika.
Gitmiş eskiciye vermiş langırt masasını ya.
Karşılığında bir adet leğen, bir adet çalı süpürgesi ve tam 50 adet mandal aldım. Ne iyi etmişim değil mi?
Kızım, olmaz öyle şey. Ben langırt masamı geri istiyorum.
Ya senin masan, benim leğenim diye bir şey yok artık Yarcancığım. Yarın gelip annenle beni isteyeceksiniz ya. Bu leğen artık senin de leğenin.
Bir dakika. Benim leğenim değil mi bu? Tutsana benim leğenimi. Benim leğenim değil mi bu? Tut tut tut. <laughs> Tut tut. Tut leğenimi tut. Tut. Bak ne yapacağım ben şimdi sana. Ne yapacağım? Gel. Gel. Lan oğlum ne yapıyorsunuz kıskaçlarla ya? Müşteri bey. Sündüz Bey. Sündüz Bey. Neden hanımefendilerin siparişleri hala gelmedi ya?
Çatlamayın Yarcan Bey, Yarcan Bey. Allah Allah. Ocağın alarmı çalsın hemen getiriyorum. Aha tamam. Tamam geldi geldi.
Siz arkadaşlarının yavaş ve aynı zamanda angut olmalarının kusuruna bakmayın. Biz dükkanı daha yeni açtık. İşte arkadaşların ağzına kürekle vura vura eğiteceğiz belli konularda onları. <laughs>
Buyurun siparişleriniz.
Afiyet olsun efendim, yine bekleriz. <laughs> Zaten başka bir şansınız yok ki. <laughs> Bizim dükkanın davuğunu yediğiniz zaman tadı damağınızda kalacağı için tekrar geleceksiniz gerisin geriye. <laughs> Bir miktar bağımlılık yaratıyoruz da. Buyurun. Buyurun.
Spoş geri çekil döneceğim.
Ay.
Lan Sündüz sen niye öyle Robocop gibi hareket ediyorsun oğlum?
Ya dün akşam halı saha maçı yaptık da biz. Böyle her yerlerimi et kesti. Yorgunluktan elimi kolumu kaldıracak halim yok.
Lan oğlum ne alakası var elinle kolunla halı sahanın? Siz halı sahada handbol maçı mı yaptınız yoksa lan?
Hayır abicim. Sündüz futbol konusunda 7 yaşında bir babun bilgi ve becerisine sahip olduğu için onu mecburen kaleye soktuk. Maçı izlemeye gelen ve Sündüz'ü has delikanlı sanan kızlar duruma uyanmasınlar diye yani. Değil mi Sündüz? Gel buraya.
<laughs> Ha şu meseleyi diyorsun. <laughs> Hadi lan Robocop, hadi işinin başına. Hadi hadi davuklara. Bak yanıyor ya, davuklar yanıyor. Hadi oğlum hadi. Ne yaptınız peki, geçebildiniz mi testi?
Sündüz arka arkaya 3 penaltı kurtarınca geçtik haliyle.
Ne diyorsun? O derece yani.
Tabii canım. Meğerse bizim Sündüz'ün içinde doğuştan gizli bir kaleci panter yeteneği varmış. <laughs>
Helal lan Sündüz. Ay hiç göstermiyorsun vallahi.
Herkese göstermem ki zaten. Ama senin yerin ayrı. Sen başkasın Yarcan.
Yapma lan şöyle şeyler. Yapma. Biz seni burada beynelmilel bir delikanlıya çevirmek için emek, çaba ve zaman harcıyoruz. Sen hala neredesin ya? Nerede benim küreğim Süpo?
Ya ne küreği?
Nerede benim küreğim? Getir benim küreğimi.
Ya üstüme gel. Bak her yerim ağrıyor zaten ya.
Ağzına ağzına vurayım şunun.
Gelme ya, gelme ya.
Yapma lan böyle hareketler, yapma. Sana bak 80 defa söyledik sana yapma bu hareketleri diye.
Canım benim, her yerim ağrıyor diyorum. Git.
Şunu yağlayacak mısın, ne yapacaksın, yap ya kendine. Süpocuğum, son durum nedir peki? Artık bir üst tura yükseldiğinize göre kızları yavaş yavaş Normandiya karşılaşmasına davet etme zamanı da gelmiş ve...
Ya orası kaçınılmaz hocam, orası kaçınılmaz da. Bizim bu Sündüz'ün delikanlılıkla ilgili maç eksiği var işte, onu ne yapacağız onu düşünüyoruz.
Çok doğru söylüyorsun Süpocuğum. Daha bir fırın ekmek yemesi lazım. Çok çalışması lazım ya.
Yalnız saçlarımı kestirmem, en başından söyleyeyim.
Tamam lan tamam. Amma saç meraklısı adammışsın ya. Oğlum kılda keramet olsa her yerimizde bitmezdi lan. Bak mesela Süpo'nun saçına ön tarafı ibibiye benziyor. Arka tarafı maymun şeyine benziyor. <laughs> Ama o bile bu haliyle kız tavlayabiliyorsa sen hayli hayli tavlarsın oğlum. Ne var lan? Ne var? Bana karşılık veriyorsun. Bana karşılık veriyorsun. Tek elimle boğarım lan seni. Tek elimle boğarım.
Yarcan Bey? Yarcan Bey!
Git kendine soğuk bir şey ısmarla benden. Sonra devam edeceğiz çekirge. <laughs> Çocukla biraz dalaşıyorduk da kusura bakma Burcu iş. Ne vardı?
Sizin niçin üniformanız yok?
Üniforma derken?
Bakın Sündüz ve Süpo ne güzel giyinmişler üniformalarını.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da Burcu iş. Sündüz ve Süpo dediklerin birer kasiyer parçası oluyor. Ben bu dükkanın müdürü oluyorum. O yüzden kıyafetim böyle janti bir takım elbise şeklinde oluyor. Yani yılışma bende. Görüyorsun değil mi Burciş? Böyle hiçbir şey yapmadan boş boş dükkanın önünde dikelerek bile satışlara çok ciddi bir katkı sağlıyorum. Öldürücü karizmamın manyetik enerjisine kapılan bütün hatunlar birer birer elleri mahkum üşüşüyorlar dükkana. Yarışma benle.
Nasıl yardımcı olabilirim size bayanlar? Size piliç menü tavsiye ediyorum. Tabiatınıza çok uygun. Size de Ümit Milli Piliç Menü yani Junior piliç menüyü tavsiye ediyorum. Ama sizi de daha yüksek seviyelerde görmek istiyoruz ileride. <laughs> Beyler, ya bakmayın, hadi hadi çalışma vakti, satış başlasın. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan diye. Horoz da vallahi hocam ben polemiğe girmem, sadece görevimi yaparım demiş. <laughs> O derece yani, görevi anladın mı? <laughs> Bitiyorum bu fıkraya. Tavuk yer misin? Süzülmüşsün bak.
Ne yapıyor bu orada?
Hayatta her zaman en iyi yaptığı işi yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor yani.
Demek dükkanın maskotu olmak istiyorsun, öyle mi? Yarcan Bey,
Aa Burcişciğim hoş geldin, hoş geldin. Biz bunlarla doymayacağız galiba. Bize 3 numaralı menüden birer tane... Ya kafa... Donat masayı ya. Enerji lazım bu gece bu masaya.
sizinle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Tabii bir dakika. Bensiz hiçbir şeyi halledemezler. Tukkan müdürü olmak kolay değil. Bütün tukkanın ağırlığı benim omuzlarımda. Beni özleye durun. Sizde.
Yarcan Bey,
Burcu Hanım.
çok büyük bir sorunumuz var Yarcan.
Ne yaptınız lan? Ne yaptınız? Yediniz mi yine bütün tavukları? Yediniz mi?
Ya, hayır!
Oğlum bak sokacağım kafana. Kovanın içine sokacağım kafanı.
Dur bir be, maskotumuz gelmedi.
Maskotumuz derken?
Bugün bütün gün gelip alışveriş merkezinde dolaşacak, maskot kostümünü giyecek çocuk vardı ya, kaza geçirmiş gelemiyormuş.
Ya bana ne? O zaman başka birisi giysin maskot kostümünü. Beni böyle şeylerle uğraştırma kızım. Ben bu dükkanın müdürüyüm.
Ben de onu diyorum işte, başka birisi giysin diyorum. Mesela sen giy diyorum.
Evet. Ne?
Hatta demiyorum, emrediyorum müdürün olarak. Ortaklık sözleşmemize göre sana istediğimi emretme hakkım var.
Kızım saçma sapan konuşma. Bak herkes bana bakıyor. Ben bu dükkanın müdürüyüm. Ne kostümü diyorsun sen ya?
Sen bilirsin o zaman. Sen benim emrime itaat etmediğin için ben de sözleşmenin diğer maddesini devreye sokup seni evden atma hakkımı kullanırım.
Nasıl bir kostüm bu peki?
Çok şirin bir kostüm.
Ne gülüyorsun arkadaşım? Hiçbir tavuk görmedin. Al tavuk. Bakıyorsun ya. Şunu
Yarcan?
Aa, birisine benzettiniz herhalde hanımefendi. Ben tavuğum.
Bak bak. Bak güldüğünüzü görürsem, ya bırak gülmeyi, tebessüm ettiğinizi görürsem ağzınızın ortasına kürekle... Lan hala gülüyorsun. Gülme diyorum, hala gülüyorsun.
Yarcan, ben bir türlü işin içinden çıkamıyorum. Sen daha iyi bilirsin. Şimdi yumurta mı senden çıkıyor, sen mi yumurtadan?
Burcu, bak benimle polemiğe girme. Şu an kostümlüyüm, asabiyim, çok ağır konuşacağım yani. O derece.
Ya Yarcan, kostüm sana gerçekten çok yakıştı. Gerçekten.
Hala gülüyorlar ya. İntikamım çok acı olacak Burcu iş.
Efendim, ne dedin? Gıt gıt gıdak mı? <laughs>
İntikamım diyorum, çok acı olacak diyorum.
Kusura bakma Yarcancığım. Bu kostümün içindeyken sen sesin sürekli gıt gıt gıdak gibi geliyor. <laughs>
Şu şurada biraz durabilir mi? Kasiyerler için kürek vakti geldi de. Kasiyerler için kürek vakti. Ne oluyor? Kürek oluyor. Kürek oluyor.
Saçım!
Gel buraya, gel gel.
Konuşan davık. Al bunları da dağıt al.
Bana bak Burcu. Bu son kova. Bunları da dağıtırım. Ondan sonra bu iş biter. Bu kostümü de bir daha giymemek üzere atarım bir yere. Ve bu aramızda kalır, tamam mı? Bak size de söylüyorum, bu aramızda kalacak, tamam mı?
Ha yok yok tabii canım.
Bak birisine söylerseniz sizi kürek manyağı ederim. Öldürürüm oğlum sizi, öldürürüm.
Sen hiç merak etme Yarcan. Sonsuza dek aramızda kalacak.
Lütfen.
<laughs>
Kızım sen niye getirdin şimdi beni buraya?
Babacığım Yarcan'ın yeni işini kendi gözlerinle görmen için işte. Yarcan'ın doğru düzgün bir iş bulduğuna, hatta bir tavuk dükkanına, koskoca bir tavuk dükkanına müdür olduğuna inanmıyorsun ya. Belki kendi gözünle görürsen inanırsın dedim.
Ah pardon.
Yarcan?
Ezgi?
Türk malı ho, Türk malı hey.
Nasılsın?
Hiç bilmiyorum Yarcan. Şu an kafam çok karışık.
Al davuk ye, zihnin açılır.
Ezgi. Yarcan bu mu?
Evet efendim. Ben Yarcan'ım ve sizin de Ezgi'nin babası olmanızdan çok korkuyorum.
Evet babacığım, Yarcan bu.
Allah benim belamı versin. Ben ne şomazı bir adammışım ya.
Yarcan, nedir bu halin? Bu üstündeki kostüm ne?
Ha sen bu kostümü soruyorsun Ezgi'ciğim. <laughs> Ya bu kostüm şey, bak.
Yarcan, aylaklık etme ve gezinmeye devam et. Daha alt katları hiç dolaşmadın.
Yarcan, ne diyor bu kadın? Alt katları niye dolaşıyorsun sen? Bu üstündeki niye giydin?
Yarcan bizim dükkanın ayakçı maskotu bugünden itibaren. Hadi Yarcan, sallanma. Hadi.
Ezgi, yürü gidiyoruz kızım. Benim elim tavuğuna verecek kızım yok.
Babacığım.
Müstakbel amcacığım, müstakbel babacığım bir dakika Ezgi.
Bir saniye babacığım, bir saniye.
Ezgi bir konuşalım ya. Bir konuşalım. Ah!
Ah! Ulan kendimi ne kadar geliştirdim ya. Yüzük rebounduna çıkıyorum. Çok kötü çaktı ya. Çok kötü çaktı. Ah. Ya hala fotoğraf çekiyorsunuz ya. Hala fotoğraf çekiyorsunuz. Yeter lan! Yeter! Bizi dükkana kadar bırakıp bir nevi personel servisi görevi üstlendiğin için sana çok teşekkür ederiz Burciş. Yalnız kurban olayım şu arabayı sarsmadan kullan. Ben zira dükkana gidene kadar biraz kestirmek istiyorum da.
Burcuş bende de reflü var ona göre.
Sende ne var Sündüz?
Ay ben iyiyim sağ ol.
Çek elini, elini çek.
Adam ol.
Ben de gece çantamdan arabanın anahtarını aşırıp sabah benden önce aşağı inip kendinizi zorla işe bıraktırarak evimden sonra arabamı da zorla işgal ettiğiniz için size teessüf. Hatta sizden tiksiniyorum. Tiksiniyorum.
Ama gerek yok böyle sinirlenmeleri Burciş. Hiç gerek yok. Yola konsantrasyonunu bozma. Maazallah bir şey olur sonra bak. <laughs> Ben uyuyorum.
Burcuş dikkat et. Dikkat et Burcuş.
Sarsmadan kullansın söyle <laughs> Şipo. Sarsmasın çok arabayı. Ne oluyor ya?
Ya hay Allah ya.
Ne oldu ya?
Bak yine aynı şeyi yaptı. Motor stop etti. Ya beyler hadi inin bir arkadan itiverin de işe geç kalmayalım. Hadi ne olur. Ne olur ya.
Arabası da kendisi gibi cins ya.
Hadi hadi.
Ay. Kalk kalk kalk.
Ne çabuk çalıştı ya.
Oo! <laughs> Şuraya bak ya, saat neredeyse öğlen olacak. Hanımefendi daha yeni geliyor dükkana. Bir de dükkan müdürü olacak.
İntikamım acı olacak Yarcan.
<laughs> Öyle mi Burcu iş? O zaman ben yanına bir tane de şalgam istiyorum. Siz bir şey ister misiniz gençler? <laughs>
Ya siz manyak mısınız ya? Polisler beni ciddi ciddi uyuşturucu satıcısı sandı. Kaç saat aradılar arabamı.
Oo, senin için o kadar üzüldük ki Burcu iş gerçekten. Şu an üzüntümüzden ne yapacağımızı bilemiyoruz. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Sen biraz önce dedin ya intikamım acı olacak şeklinde konuştun ya. Bizim intikamımız çoktan acı olmuş bile. <laughs> Acımıyoruz. Sende. İçeride biraz ağla. Biraz ağla, açıl kendine gel. Hadi. Hadi.
<laughs> Hadi. Süpo, bunun üzerine davuk yemek ister misiniz? Hadi bütün davuklar benden.
Hadi yiyelim.
<laughs>
Hoş geldin Yarcanım. Benim dünya insanı mükemmel kardeşim.
Hoş bulduk ablacığım. Nasılsın? Kendini daha iyi hissediyor musun?
Evet Yarcan, bu başıma gelen badireyi de atlatacağıma inanıyorum. Kafamdaki kara bulutları dağıtacağıma inanıyorum. Yarcancığım,
Ablam?
bana evini açtın. Sen olmasan ben ne yapardım? İyi ki varsın. İyi ki varsın. Ablasının canı.
Yarcancığım, evini açtın derken?
Ben hemen size espresso koyuyorum.
Hiç zahmet etmeseydin be ablacığım. Hiç gerek yoktu vallahi.
Olur mu Yarcancığım, hemen koyacağım. Ben de içeceğim zaten. Şuna koyayım. Yarcancığım, insanı öldürmeyen ama süründüren acı ne yapıyor biliyor musun? Bilinçlendiriyor.
Ablacığım, o zaman sen içeride Burciş'in odasında kalırsın. Biz de artık mecburen şu kanepede kıvrılır, birbirimize sarılarak uyuruz kardeş kardeş. Değil mi Burciş?
Ya baba, lütfen bir şey söyler misin şuna?
Baba mı? <laughs> Ben de bir saattir soracağım efendim, soramıyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Demek Burciş'in babasısınız. Çok memnun oldum. Öpeyim. Öpeyim efendim.
Bana bak evladım.
Yarcan! Ah, sen mi geldin oğlum, güzel oğlum?
Ben geldim.
Ah benim mükemmel karayağız aslan oğlum.
Benim mükemmel anneciğim, benim mükemmel kardeşim.
Bana bak, sen gene ablanı espresso mu içirdin?
Yok anne, ben geldiğimde ablam çoktan espresso'nun esiri olmuştu. Baksana.
Vah vah vah.
Anneciğim gelin ne olursunuz halay çekinelim, ben halay başı olayım lütfen. Buyurun buyurun, atın şunları şöyle. Gelin gelin anneciğim, gelin gelin. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Vah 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 vah.
Berrin Hanım!
Aa, Şevki Bey.
Aman Allah'ım!
Şevki.
Berrin!
Ah Şevkiciğim. Ne kadar mükemmel bir sürpriz oldu. Yani yeniden karşılaşmamız.
Benim için de Berrin'cim. Benim için de gerçekten çok hoş bir sürpriz oldu bu karşılaşmak. Hani derler ya, keşke Allah'tan başka bir şey dileseymişsin diye. Ama ben yine de ölmeden önce bir gün bir yerde seninle karşılaşmayı ve o muhteşem gözlerinin derinliklerinde kaybolup gitmeyi dilerdim herhalde.
Vay, o derece yani.
Ay, her zamanki gibi çok naziksin Şevki.
Sen de her zamanki gibi çok güzelsin Berrin.
Ulan şu anda çok karmaşık duygular içindeyim. Tanımadığım herifin bir tanesi öz anneme alenen yazıyor. Ve ben buna sevinsem mi yoksa küreği alıp ağzının ortasına girişsem mi karar veremiyorum. Bu ne ya?
Aa, bir dakika Yarcan. Şenol Bey.
Şevki kızım.
Belki Şenol size daha fazla yakışıyor.
İyi de kızım.
Bir dakika, bir dakika Şener Bey, ben sizi dinledim ama siz de beni dinleyeceksiniz. Ali Bey lütfen müdahale eder misiniz? Bakın Şener Bey, demokrasilerde öyle sizin yaptığınız şeyler yoktur. İnsanlar birbirine her şeyden önce saygılı olacaklar. Siz beni dinleyeceksiniz. Ben sizi dinledim. O şekil bana cevap hakkı düşüyor.
Tamam kızım, tamam. Abiye azıcık sakin ol, rezil ettin beni. Ay bugün kendisi espresso'nun biraz ucunu kaçırmış da Şevkiciğim.
Cevap hakkı doğuyor ama bana cevap hakkı doğuyor.
Abla Allah aşkına.
Aa, kızım bir kıpraşma. Şevki Bey ve ben birbirimizin gençlik aşklarıyız çocuklar.
Ya neredeyse tam 40 yıl oldu değil mi Berrin?
Ayol durun ayol, söylemeyin, yaşımız ortaya çıkıyor Şevkiciğim.
Ay çok affedersiniz, çok haklısınız. 20 diyecektim, yanlışlıkla 40 çıktı.
Neyse, neyse şimdi oldu. Şevki Beyler, çocuklar biz o zamanlar koşu yolunda oturuyorduk. Bizim evin arkasındaki evde oturuyorlardı.
Evet, ben de Berrin'i ilk kez sokakta yakan top oynarken gördüm ve görür görmez de aşık oldum.
Ay vallahi bak çok utandırdın beni Şevkiciğim.
Ay anacığım, ondan sonra ne oldu? Anlatırsanıza. Ay haydi gelin bunu hep beraber halay çekinerek dinleyelim lütfen.
Kızım otur yerine 2 dakika bir kıpraşmadan dur şu. Ne oluyor ya?
Sonra bir gün babam eve geldi ve o kara haberi getirdi.
Ya.
Tayini çıkmıştı Erzurum'a.
Evet.
Öğretmendi kendisi.
Evet.
Tabii biz apar topar bütün eşyalarımızı toplayıp Erzurum'a gittik. Ve o günden beri de görüşemedik.
Ta bugüne kadar.
Ya ta bu muhteşem güne kadar.
Şevki.
Yok arkadaş, ben yine de bu amcanın ağzının ortasına kürekle çakacağım ya. Burciş, bizim evde kürek var mıydı? Nalburdan aldık mı öyle bir mekanizma bu eve? Aa, Melodi arıyor.
Açma, açma. Erman arıyor. Soracak, oradalar mı diyecek. Yok diyeceksin. Ablamı hiç görmedim. Nerede olduğunu bilmiyorum diyeceksin. Konuş. Konuş.
Efendim enişte.
Nereden biliyorsun lan benim aradığımı?
Numaran çıktı enişte telefonun üstünde.
Ben seni Melodi'nin telefonundan aradım köpek.
İşte <laughs> telefon burada acı acı çalınca ben ondan dolayı karşı taraftan senin aradığını şıp diye anladım enişte. <laughs>
Bak ya kes kes.
Kes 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 kes. Labali labali konuşma telefonda, çok yazıyor zaten. Ablanla ananı ver telefonu, hadi çabuk.
Yok enişte, burada değiller. Bugün hiç uğramadılar.
Yarcan bana yalan söyleme. Odunu kaptığım gibi gelir. Ağzını burnunu dökerim senin.
Ya enişte vallahi diyorum, neden yalan söyleyeyim sana ya?
Buradalar, buradalar. Şşt, buradalar.
Ne yapıyorsun kızım?
Kimdi lan o? Bir ses geldi oradan.
Kimse enişte, kimse.
Lan bana yalan söyleme, kadın sesi geldi.
E orasını da sen karıştırma. Ben de enişte. Sonuçta kendi evimde normal niye çıkarması yaparken senden izin alacak değilim ya. <laughs> Neyse ben şimdi kapatıyorum enişte. Şu an meşgulüm. Çok meşgulüm. <laughs>
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.